Abi güzel güzel. Fotoğraflar çekiliyor, fotoğraflar da görünüyor ya.
Buradan çekeceksiniz buradan.
Biraz daha açı
Kimi bekliyoruz Basri abi?
Daha başlamıyoruz değil mi?
Abi bilmiyor herhalde.
Öyle mi?
Bugün Türkiye'de Büyük Buluşma ismiyle KHK mağdurları Ankara'ya doğru yürüyüş yapmışlardı. Polisin büyük bir engeliyle karşılaştılar. Bugün biz yine Den Haag'dayız. 5 Ekim Dünya Öğretmenler Günü. Hollanda Meclisi'nin karşısında Hollanda'ya iltica eden öğretmenler, KHK mağdurları, buradaki öğretmenlerin dertlerini, sıkıntılarını anlatmak, Avrupa'ya duyurmak, seslerini iletmek amacıyla bugün burada Hollanda Meclisi'nin karşısında toplandılar. Şimdi konuyla ilgili, bugünle ilgili bir basın açıklaması yapılacak İngilizce ve Hollandaca olarak. İsterseniz basın açıklamasını dinleyelim. Akabinde buradaki öğretmenlerle birlikte sizlere bu konuyla ilgili röportajlarımızı vermeye devam edeceğiz.
Today, 5 October is commemorated as the World Teachers' Day. As the International Broken Chalk Platform and Victim Educators Platform, we are here not only to celebrate the World Teachers' Day, but also to be the voice of the teachers who have been exposed to torture, put in prison, exiled, and lost their lives as a result of oppression and persecution in Turkey and in the other parts of the world. We would like to draw attention to the victimization that Erdogan regime has created in Turkey and around the world. Turkey's Erdogan regime has put into practice its aim dictatorial regime with more confidence day by day, with the help of the so-called coup attempt on 15 July and the state of emergency, which are followed by many unjust practices, by violating the principle of separation of powers, impartiality, and independence of the jurisdiction. The Erdogan regime desires to control all the opponents, especially Kurds, Alevis, liberals, and Hizmet movement. Moreover, with unprecedented hatred and cruelty, the Erdogan regime declared the Hizmet movement as terrorist and cracked down innocent people by using all the means of the public and private institutions.
A huge number of people from almost every profession group were dismissed from their jobs with a series of decree laws by the Erdogan regime. For example, more than 126,000 people were expelled from their positions in the public institutions, and 34,000 of those people were teachers, and 6,081 were academicians. Again, with those decrees, 15 universities, 1,065 primary schools, secondary schools, and high schools, 980 preparatory schools, 880 dormitories were closed down. As a result of this, over 35,000 teachers and more than 30,000 personnel have been left unemployed. In addition, public unions as well as unions of employers and employees, namely EKASEN, Employers Union, Pak Eğitim Sen Union and Aktif Sen Union were closed. The Interior Ministry has revealed that the Erdogan regime initiated a criminal investigation over 511,000 people. More than 125,000 people have been detained for allegedly being a member of a terrorist organization, and there are currently more than 31,000 people kept in prison for the same reason. Within the scope of these investigations, almost all teachers were subjected to investigation with false accusations of being a member of a terrorist organization. The detainees were also subjected to single cell application, long detention, and unlawful trials. Apart from these practices being insulting punishment in itself, the victims were exposed to torture and inhuman treatment. Between 40 and 50 people have been kept in the wards normally designed for between 8 and 12 people, and even the basic human needs have not been offered. There are 54 documented suspicious death incidents in prisons. Those were apparently caused by torture and lack of medical care. For instance, Gökhan Açıkkollu died under detention due to torture. His medication was not provided, and the images of his death were published on social media. Due to unlawful and unjust practices of the current government, operation of the society, cancellation of teacher diplomas, work permits and passports, hundreds and thousands of people had to leave their country illegally by risking their lives. However, some of them, included babies and children, lost their lives during these journeys across the Aegean Sea and Evros River. Some examples include the Maden family. The mother and father were teachers who died in the Aegean Sea with their three children.
Doğan and Abdulrazak families died in the Evros River with their children, and Halil Dinç, who was also a teacher, died of a heart attack in Athens, Greece. Most recently, a boat carrying 19 educators, including academics fleeing from Erdogan regime in the Aegean Sea, was capsized last week, and 7 people died in total, 1 infant, 4 children, and 2 women. Since 2016, there have been 29 abduction incidents in Turkey so far, and some of those who were abducted are teachers and academics. The conditions and locations of the victims have been unknown for months. It is almost certain that they have been exposed to torture and other kinds of ill treatment. Abductions operated by Erdogan regime are not limited to the borders of Turkey. They have been others targeting the educators living abroad. The Turkish foreign minister have been boastful about the abduction of 100 people from 18 countries by the Turkish National Intelligence Agency. These people are known to have been exposed to severe torture. Teachers and other professionals have been abducted in Afghanistan, Azerbaijan, Albania, Bulgaria, Gabon, Indonesia, Kazakhstan, Kosovo, Malaysia, Myanmar, Thailand, Pakistan, and Qatar. Esteemed public and press members, we are educators and their families who have come to your country as refugees. We would like to thank you for accepting us to your country and providing us with opportunities. Turkish teachers who are normally supposed to be together with their students in school are kept in prison today. Unfortunately, some of them already died in difficult conditions in Turkey or in exile, and some others died in suspicious ways. However, as dedicated teachers, we are determined to continue to educate students and contribute to society and humanity wherever we live. We will also express the unlawful and fascist practices of the Erdogan regime anytime, anywhere, and will continue to claim our rights through the national and international judiciary. We believe that we should pursue this for the sake of 868 babies and their mothers who are currently kept in prison. We should do this for the innocent educators who have unjustly been branded as terrorists. And finally, for our friends who passed away during this hard time. We wish all the teachers in the world a happy Teachers' Day. Respectfully announced to the public.
Vandaag, 5 oktober 2019, staan we in Den Haag. En achter mij ongeveer een 30 mensen die gevlucht zijn. Mensen die als beroep leraar hebben. Dat beroep kunnen zij op dit moment niet uitvoeren, omdat ze hier zijn en als vluchteling zijn neergestreken. Dit is een persoonlijk drama. Dit zijn slechts 30 mensen van de 1000 leraren die op dit moment gevlucht zijn en in Nederland zijn aangeland. Iedereen vraagt zich dan af van wat is er aan de hand? Hoe komt dit? Hoe kan dit? En als we dan zeg maar de nieuwsfeiten van de afgelopen 3 jaar lezen, dan wordt er uit Turkije wordt geroepen: deze mensen zijn terroristen. Nou, wij weten dat de Hizmet-beweging wordt beticht van terrorisme. Onder hen rechters, artsen, advocaten, leraren en andere mensen die een relatief of hoogopgeleide status hebben. Nou weten we van rechters dat zij nooit een terrorist kunnen zijn. Dat weten we ook van artsen. We weten dat ook van advocaten. Maar wat weten wij van leraren? Hè? Kan een leraar een terrorist zijn? Nou, wat voor ons belangrijk is, dat wij ook aantonen dat deze mensen als leraar hun leven als leraar ook weer op gaan pakken en kunnen pakken. En dat zij niet gezien worden als terrorist. Dat hun status op dit moment meegekregen uit Turkije onwaar is, dat het een leugen is. En we kunnen dat wel zeggen, zoals in Turkije ook gezegd wordt, deze mensen zijn terrorist. Nou, ik denk dat het anders is, maar dat gaan we dus bewijzen met feiten dat het niet zo is en dat deze mensen eigenlijk onwettig het land uitgezet zijn, van hun bezittingen zijn beroofd en eigenlijk zeg maar gewoon in Turkije moeten lesgeven aan de nieuwe generatie. Kees Buijs voor Amsterdam Daily in Den Haag.
Evet, şu anda basın açıklaması yapıldı İngilizce ve Hollandaca. Şu anda yanımızda bu konuyla ilgili mağdur öğretmenler var. Özellikle Hollanda'ya iltica etmiş öğretmenlerin bu yaşamış oldukları sıkıntıları bizlere anlatacaklar. Hollanda iltica öncesindeki yaşamış oldukları sıkıntıları. Şu anda yanımızda Atilla Bey var. İsterseniz Atilla Bey'den biraz bilgi alalım. Atilla Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Atilla Erol, matematik öğretmeniyim. Ankara'da değişik özel okullarda idarecilik yaptım. 5 Ağustos'ta Meriç'ten, Türkiye'den çıkış yapmıştık. Yunanistan üzerinden Hollanda'ya geldik. Yaklaşık bir yıldır da Hollanda'da ikamet ediyoruz.
Neler yaşadınız? Nasıl, ne tür sıkıntılar yaşadınız? Biraz anlatır mısınız efendim?
Tabii Türkiye'de 2 yıl kaldım 15 Temmuz'dan sonra. Bu 15 Temmuz'dan sonraki süreç biraz sıkıntılı geçti. Daha sonra Allah nasip etti. Meriç üzerinden buraya kadar geldik. Burada şu anda bir kamp süreci yaşıyoruz bütün arkadaşlar gibi. Mevcut öğretmenlerimiz içerisinde oturum alanlar var. Oturum süreci devam edenler var. Bu süreç tamamlandıktan sonra herkes dilini öğrenip bulundukları ülkelerde tekrar öğretmenliğe başlama azmi içerisinde arkadaşlarımız. Biz bu süreç içerisinde Avrupa'daki diğer öğretmen arkadaşlarla beraber, mağdur öğretmen arkadaşlarla beraber bir platform kurduk. Bu platform aracılığıyla sesimizi Avrupa'daki kuruluşlara duyurmaya gayret ediyoruz. Bugün de bu gayretin bir neticesi olarak burada toplanmış bulunuyoruz. Kurmuş olduğumuz platformun ismi Broken Chalk Platform. Broken Chalk Platform Türkiye'de özel okullarda çalışan öğretmenler ve yurt dışındaki Gülenist okullardan, hizmet okullarında çalışan öğretmenlerle beraber kuruldu. Bu okulların tabii özel olması sebebiyle KHK ile hepsi kapatıldı ve bütün bu okullarımıza el konuldu şu ana kadar. Toplam özel okullardan bugüne kadar 35 bin üzerinde öğretmen, 30 bin üzerinde yardımcı personelimiz, yani 65 bin sadece özel okullardan mağdur edilmiş insanlar var. Bunların haklarını Birleşmiş Milletler'de, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde ve Avrupa'daki diğer kuruluşlarda takip etmeye gayret ediyoruz arkadaşlarla beraber.
Bugün Ankara'ya büyük buluşma adı altında KHK'lar mağduriyetlerini anlatmak için bir demokratik eylem yapmak istemişlerdi. Fakat çok ağır müdahaleyle karşılaştılar. Bugün de Hollanda'dasınız, Den Haag'da. Avrupa'nın kurucu ülkelerinden Hollanda'nın parlamento karşısındaki yerde bir meydanda açıklama yapıyorsunuz. Biraz bunlara değinir misiniz efendim?
Evet. Biz öncelikle Türkiye'deki KHK mağduru arkadaşların bugün yapacağı eylemi canı gönülden bütün arkadaşlarımızla destekliyoruz. Onlara yapılan kısıtlama bir anayasal suçtur. Ankara Valiliği bu noktada o öğretmenlerimizin, o KHK mağduru arkadaşlarımızın anayasal haklarını ihlal etmişlerdir. Ümit ediyoruz ki o arkadaşlarımız seslerini yasal ortamlarda duyurur. Rejimin yapmış olduğu, Erdoğan'ın rejiminin yapmış olduğu bu hukuksuzlukları gerek Türkiye'de gerek dünyada değinmiş olurlar. Biz de benzer bir eylemi burada yapıyoruz bugün. Buradaki arkadaşlar da KHK mağdurudur. Okulları kapatılan arkadaşlar var. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan KHK ile ihraç edilen arkadaşlar var ki bugün buradaki inisiyatifin diğer bir ayağı da Mağdur Öğretmenler Derneği'dir. Victim Educators. Bu dernekle ortak olaraktan, platformla ortak olaraktan bu günkü programı icra ediyoruz.
Şu anda bunların hepsi tamamen öğretmen arkadaşlar.
Evet, buradakilerin tamamı öğretmen arkadaşlarımız ve aileleri.
Oturumlarını, süreçlerini tamamladılar mı Hollanda'da?
Tamamlayanlar, tamamlamayanlar var. Süreç işliyor şu anda, devam ediyor bizim için.
Hollanda'da 10 bin üzerinde öğretmen açığı söylendi Atilla Bey. Amsterdam'da 1300 tane. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz efendim?
Buraya erken vakitte gelip dili problemini halledip B1, B2 seviyesinde dil öğrenmiş, Hollandaca öğrenmiş arkadaşlarımız var. Bu arkadaşların içerisinde Milli Eğitim Bakanlığı'nda, yani Hollanda Milli Eğitiminde öğretmenliğe başlayan bir hayli arkadaşımız var. Bir kısmı öğretmenlik yapıyor, bir kısmı yardımcı öğretmenliği olarak çalışıyor, bir kısmı da bu süreci tamamlamak için dil öğreniyorlar. Biz burada epey kalabalık bir öğretmen kadrosu olarak buradayız. Biz öğretmeniz, dünyanın neresine gidersek gidelim mesleğimizi icra edeceğiz. Almış olduğumuz ilimi buradaki insanlarla, dünyanın diğer yerindeki insanlarla paylaşmaya gayret edeceğiz. Biz de burada öğretmenlik yapacağız inşallah.
Evet, teşekkür ediyoruz Atilla. Şu anda diğer yanımızdaki diğer bir arkadaşımızı tanıyalım efendim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Aykut Yakup Gültekin. Ben Victim Educators Platforms ya da diğer Türkçe ismiyle Mağdur Eğitimciler Platformu Hollanda temsilcisi olarak burada bulunuyorum.
Evet.
Platformumuz normalde temelde şunu amaçlıyor. Özellikle Türkiye'de 15 Temmuz sonrasında yaşanan mağduriyetlerin öğretmen özelinde, Milli Eğitim bünyesinde çalışan, MEB bünyesinde çalışan öğretmenler özelinde Avrupa'da yaşanılan sıkıntıları dile getirebilmek, Avrupa'da bununla ilgili en azından Türkiye'de yaşanmış bu hukuksuzlukları bir şekilde duyurabilmek amacıyla kurulmuş bir platform. Bunun yanında buraya gelen, bu süreçten sonra buraya gelmiş MEB bünyesinde KHK'yla işinden edilmiş öğretmen arkadaşlara süreçte işte daha uyumlu olabilmeleri, daha hızlı uyum sağlayabilmeleri, yaşadıkları sıkıntıları önleyebilme adına da onlara yardımcı olma gibi bir misyonumuz var. Bugün 5 Ekim Dünya Öğretmenler Günü. Gönül isterdi ki buradaki öğretmenlerimizin hepsi okullarında öğrencileriyle birlikte olsunlar. Bugünü öğrencileriyle birlikte kutlasınlar. Fakat hukuksuzluklar bunu engelledi. Yani tamamen yasal olan, hani bunlar çok konuşuldu, çok söylenildi ama tamamen yasal sendika, tamamen yasal işte bankaya yatırılmış paralar, yani çok komik gerekçelerle, hukuksuz hiçbir dayanağı olmayan gerekçelerle işlerine son verildi. Hiçbir savunmaları alınmadı. Gidebilecekleri hiçbir merci yoktu. Seslerini duyurabilecekleri hiçbir merci yoktu. Neredeyse 3 yıl geçti. 3 yılın sonunda bu öğretmenler Türkiye'deki çok kısmi olan normalleşme ya da en azından korku duvarının yıkılması diyelim. Bunun neticesinde bugün Ankara'da bir görüşme yapacaklardı. Toplanıp en azından dertleşeceklerdi. Maalesef baskı rejimi, Türkiye'deki Erdoğan rejimi buna da müsaade etmedi. En son duyduğum kadarıyla buna da müsaade etmedi. İşte biz bu imkansızlıklar içerisinde direnen, bir şekilde mücadele etmeye çalışan KHK'lı tüm öğretmenler adına Avrupa'da Mağdur Eğitimciler Platformu olarak bu öğretmenlerin sesini duyurmaya hedefliyoruz. Bunun için buradayız. Bunun için arkadaşlarımız da bize destek verdiler. Teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Evet, şu anda Tabii bu programda, bugünkü eylemde, demokratik eylemde aileler de görüyorsunuz buradalar. Pankartlar açmışlar ve demokratik bir şekliyle burada Hollanda'da, Den Haag'da meclisin karşısından bu demokratik eylemini 5 Mart Dünya Öğretmenler Günü'nde seslerini duyurmaya çalıştılar. Seslerini duyurdular daha doğrusu. Burada 35'e yakın öğretmen buradaki Hollanda'ya iltica etmiş. Burada prosedürünü bekleyen, oturumunu alan ve dil sürecini tamamlamaya çalışan öğretmenlerle birlikteydik. Güzel bir ortamda, demokratik bir ortamda seslerini duyurdular ve saygın bir şekliyle de eylemlerini yaptılar ve görmüş olduğunuz şekliyle de burada da eylemlerin son bölümünü birlikte tamamladık. Bundan sonraki yayınlarımızda tekrar görüşmek üzere efendim.
Tamam mı abi?
Anne bak burada ne yazıyor? Ne? Ha, bak işaret. Sonra yuvarlak. İ. Sonra yuvarlak. Ay, burada iyi diye. Bak. Bak bu iyi. Bu da ay bak. Bak bak bunu ayağıma. Bak. Evet.
Alperen, Alperen değil mi?